Herkese merhaba, ben Zelal. Kanalda kendi hayatımla ilgili videolar paylaşıyorum. Bugün bir Ekim Pazar günü, yarın üniversitenin ilk günü. Yay! Alkış yapamıyorum şu an, şöyle yapalım. <laughs> Ee, ve ben işte duşumu aldım, cilt bakımımı yaptım. Şimdi birkaç bir şey yapacağım. Sonra da yatacağım ve sabah giyineceğim falan. Hem size şu an e, kıyafet seçme sürecini göstereyim. Bir de e, örtüm, çarşafımı falan değiştireceğim. Çok pislenmiş şu an, fark ettim. Ee, bir hafta oldu çarşaf değiştirmeli. Haftada bir çarşaf değiştirmek önemli. Çünkü öyle. <laughs> Şimdi onları yapacağım. Sonra da kıyafet seçeceğim. Ya yine şort eteği giyeceğim altıma. Üstüme de uzun kollu bu beyaz şey giyeceğim ama yelek, ceket olarak bunu almasam mı? Çünkü böyle çok saçma görünüyor. Bakar mısınız? Bilmiyorum. Saçma görünüyor sanki. Beğenemedim. Ya nasıl? Bilmiyorum. Bu da saçma görünüyor bence ya. Ama bir de bunu giyince iyice kolu da kapatıyor ya. Hani böyle sanki içine askılı giymişsin gibi duruyor. Bilmiyorum. Sevemedim bunu da. Başka bir şeyler deneyeceğiz. Kıyafet konusunda biraz karışığım hala. Çünkü şık olmak istiyorum. Ama çok da değil ve burası soğuk. Ee, o yüzden ne giyeceğim bilmiyorum. Yani gösterdiklerim arasından bir şey seçebilirim. Bir anda yarın random bir şey giyebilirim. Her şey çok karışık şu an. Ee, alacağım çanta belli. <laughs> Şimdi size küçük bir çantamın içine neler koydum ilk gün için onu göstereceğim. Sonra da sanırım uyuyamaya çalışacağım ama uyuyabileceğimi sanmıyorum. Biraz fazla heyecanlıyım. Bilmiyorum. Bakalım. Belki bir yürüyüşe çıkarım, bilmiyorum. Çantam şu Plan birden aldım. Bu çanta. Her yere bununla gittim bu <laughs> hafta. Okula da bununla gideceğim. Çünkü büyük olduğu için çok rahat arkadaşlar. Cüzdanım Stradivarius. Gözlüğüm. Ama bu şey gözlüğü. Numaralı gözlüğüm. Güneş gözlüğümü sabah takacağım için o masamın orada. Şöyle bir şey var. Bunun içinde işte ped, ıslak mendil, normal peçete, toka falan var. Acil durum şeyi gibi düşünün. Hani böyle bir şey yaptım. Kalem kutu. Yanınızda defter getirin dediler. Hani küçük bir defter lazım olur diye. Ben de bu defterimi götüreceğim. Yani defter. Bir de tabii ki ajandam olacak yanımda. Böyle. Evet. Günaydın. <laughs> Şimdi bugün hazırlanıyoruz. Yani bir yıldır bugünü görebilmek için çalıştığım için bugün biraz tabii ki heyecanlıyım yani. Yüzümü yıkadım, dişimi falan fırçaladım şimdi. Üstümü giyeceğim önce, sonra makyaj falan yapacağım. Çok ağır şeyler yapmayacağım ama böyle hafif kırmızı bir ruj süreceğim belki, bilmiyorum. Çok mu abartı olur bilemedim ama bana yakışıyor. Ben de bana yakışan şey yapmak istiyorum.
Belki biraz cesur olmuştur ama ya sonuçta ne bileyim kendim gibi olmalıyım diye düşünüyorum ve bu şekilde ben kendimi çok beğeniyorum. O yüzden kendimi beğendiğim şekilde olmam gerek gibi düşündüm. Ve böyle yaptım makyajımı. Yani ben mutluyum <laughs> şahsen. Şimdi şort eteğimi giyeceğim. Hava soğuk olduğu için uzun kolluya geçtim. Normalde tek omuzlu kahverengi bir şey giyecektim. Ama hava çok soğukmuş. O yüzden e, öyle giyinemedik. Ama makyajımız bu şekilde. Şimdi hemen giyinip geliyorum. Son hal. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Ben geldim. Gülce. Evet, <laughs> merhaba. Üniversitedeki ilk arkadaşlarımdan. Şu an fakülteye gidiyoruz. Fakülteci de asla çekmeyeceğim. Çünkü yani ilk günümüz. O yüzden çok cringe insanmış gibi gezmek istemiyorum. O yüzden böyle. Ve biraz soğuk. Azıcık. Asansöre bindik arkadaşlar. Göstereyim mi size?
Göstermesen daha iyi.
Tada! Gülce. Sen de göstereyim, sen de göstereyim.
Merhaba.
Evet. Şimdi biz e, ikinci <laughs> ikinci kata çıkıyoruz.
Göstermesen daha iyi olur dedikten sonra. <laughs> Kamera alıştırmış şu şekilde geçmiştim mesela.
<laughs> İkinci, ikinci kata çıkacağız. Öğrencilerine gideceğiz Kartal. Oha, ışık çok güzel bu arada. Neyse, çok güzel de olmamış mıyım ne? Devam edeceğiz. Arkadaşlar ben size video çekmeyi unuttum ya. Bugün üç Ekim'in sabahı, şu an hazırlanıyorum. Saat yedi, yedi buçuk gibi bir şey. Ama ben dün devamını çekmeyi unuttum. Ne yaptığımı anlatayım. Bize bir, bir küçük liste gibi bir şey verdiler, ödev verdiler. Ben de onları almak için kırtasiye gezdim. Sonra eve geldim. Evi topladım. Bulaşık, işte yemek falan yaptım. Direkt uyudum. Başka hiçbir şey yapmadım çünkü dün dersimiz sabah dokuzdan dörde kadardı. Ve fakültenin içinde habire yürüyüp durduğumuz için çok yoruldum. O yüzden açıkçası hiçbir şey de yapmadım. Ama okulun ilk günü benim açımdan iyi geçti. Bir sürü kulübe gittim, tanıştım, işte kulübe girdim falan. Ee, okulun ilk günü o açıdan iyiydi. Ama dediğim gibi size çekememişim çünkü çok yorulmuştum. Ve bu arada inanılmaz soğuk burası. Yani dün ben de şort etek giydim. Sürekli olarak üşüyordum. O yüzden bugün tight ve şöyle sweatli bir şeyler giyeceğim. Daha bugün gold takılar değil altın takılar takacağım. Hayatımda küçük inovatif değişiklikler yaptım ve bugün gold takı takacağım. Bu şekilde. Şu an böyle gördüğünüz için üzgünüm. Sizi seviyorum. Geldim şimdi. Markete gittim. Bir şeyler aldım. Bankadan kartımı aldım. Keşke almasaydım. Neler oldu? Neler oldu küçük katliam.
Düşsün. Şimdi size e, büyük emeklerle verdiğim ilk ödevimi yapmaya çalışışımı göstereceğim. Çizmem gerekiyor ve e, göz hizamızda, yani tam olarak bu bakış açısından istedikleri için yüzümü şu anda <laughs> buraya bantladım ve bu şekilde çizmeye çalışacağım. İlk bu. İkincisi de bir tane daha bir kozalak bulacağım dışarıdan bir yerden ve kozalağı getirip evde çizeceğim. Ama ilki bu. Şimdi bunu yapmaya çalışıyorum. Son çekmeyi unutmuşum. Sizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.